Evet liderim, başlayabiliriz.
Evet, teşekkür ederim. Ee, öncelikle değerli vakitlerinizi ayırıp e, eğitimimize katıldığı için bütün katılan e, değerli liderlerime teşekkür ediyorum. Ee, evet, işimizin en önemli e, moral motivasyon e, alanlarından birine işlemeye çalışacağız. E, motivasyon nedir? Motivasyon kısacası kişinin kendi kendini e, moral ve e, içinde bulunduğu her türlü durumdan arındırarak işine veya hayatına e, devam etmesi. Evet, yaratıcı bir insan başarma isteğiyle motive olur. Başkaları yenme isteğiyle değil. Bu söz gerçekten e, çok önemli ve e, çok e, yerinde bir söz. Bunu şunun için söylüyorum. Eğer biz bunu anlayabilirsek her şeyi kendimiz için yap, yapma isteğiyle hareket ederiz. Birileriyle veya bir başkasıyla yarış halinde değil, kendimizle yarış halinde oluruz ki en güzel yarış da kişinin kendisiyle olduğu yarıştır. Biz eğer bir günümüzü bir diğer günümüzden daha iyi bir yere götürebiliyorsak, bir günümüzü bir günden sonrasını planlayıp projelendirebiliyorsak ve bu plan proje doğrultusunda gerekenleri yapabiliyorsak, bizler kendi kendimizi motive etmiş, kendi kendimizi başarıya adım adım ilerleyen insanlar olarak görebiliriz. Eğer kişi kendisiyle değil, başkalarını yenme isteğiyle uğraşırsa, inanın e, bu çok uzun vadeli olmuyor. Niçin uzun vadeli olmuyor? Çünkü kişi dışarıya bağımlı olarak karşı tarafı sürekli bir rakip, sürekli bir e, e, hedef olarak gördüğünden dolayı bütün enerjisi, bütün moral motivasyonu oraya kayıyor ve karşı taraf ile uğraşmaktan tabiri caizse kendi işini, kendisinin yapması gereken şeyleri yapamıyor maalesef. Bu, e, bunu ben özellikle ilk slayta almamın sebebi maalesef şu anda günümüzde insanların en fazla e, hata yaptığı veya en fazla e, içinde bulunduğu durumlardan birinin olmasından dolayı bunu mümkün mertebe e, yapılmaması ve bunun aşılabilmesi çok çok önemli. Bunu özellikle söylüyorum. Bunun aşılması çok çok önemli. Niçin diyeceksiniz? Çünkü kişi bunu aşarsa zaten e, birçok sınırı aşar, birçok duvarı yıkar kendi etrafında ve tabiri caizse bunun üzerinde e, önündeki ufku, bunun üzerinden o e, etrafında olan bütün güzelliği görebilir.
Recording in progress.
Pardon. Bütün güzelliği bu şekilde en iyi şekilde görebilir. Evet değerli dostlar. Birinci ve en önemli husus, sadece tek rakibimiz, tek e, önümüzdeki engel bizim kendimiz. Bu yüzden biz ilk önce kendimizi aşarsak daha sonra bütün sorun ve sıkıntıları ve önümüzdeki engelleri aşarız. Malumunuz olduğu üzere e, bütün kamplarımızda sürekli çaldığımız bir müzik var. Ne yaparsan yap, aşk ile yap diye. E, bunu özellikle buraya yazdım. Çünkü gerçekten işini aşk ile yapan kim olursa olsun ben bunun kazanamayacağına dair bir e, kafamda olumsuzluk yok. Çünkü ne yaparsanız yapın, işin içerisine sevgi girdiği zaman, işin içerisinde bir e, aşk girdiği zaman o iş her zaman hedefe varır. Bunu şöyle örneklendirebiliriz. Örnek veriyorum. Bir e, iş yapıyorsunuz. Asgari ücretle çalışıyor olabilirsiniz. Özel sektörde çalışıyor olabilirsiniz. Kendi işiniz olabilir veya bir kamu kurumunda kamu çalışanı olabilirsiniz. Eğer siz yapmış olduğunuz işte e, harcamış olduğunuz eforun üzerinde bir kazanç sağlıyorsanız sizin için e, her gün işe gitmek bir aşk işidir. Sabahları saat kurmanıza gerek yok. Sabahları birinin sizi uyandırmasına gerek yok. Sabahları işe yürüyerek dahi gitseniz, ki örnek veriyorum bunu, o gideceğiniz yol sizin için asla uzun bir yol olmaz. Sizin için ne olur? Az efor sarf ettiğim ama sarf ettiğim eforun çok daha fazlasıyla kazanabileceğim güzel bir işim var, güzel bir e, hayatım var ve ben bu iş ile hayatımı dizayn edebileceğim dersek bu çok daha e, güzel bir şekilde sevgiyle yapılmış bir, bir iş olur. Bugün insanların özellikle e, büyük şehirlerde toplu taşımada dikkat ederseniz bunu özellikle e, gözlemlemenizi rica ediyorum. E, insanlar toplu taşımaya bindiği zaman veya durakta beklediği zaman herhangi bir yerden bir yere giderken dikkat edin. Özellikle sabah uyandığınız, uyandıkları zaman, işe gittikleri zaman somurtkan bir hal, uyanmamış bir hal ve e, insanlar tabiri caizse zoraki sanki gidiyormuş gibi, yani kurulmuş bir saat misali sadece e, işine gidip gelirken ki o halet ruhiye tabii olumsuz e, bir halet ruhiye. Ama bak şunu da gözlemlerseniz, işini severek yapan, işinden kazancı yapmış olduğu, harcamış olduğu efor ve e, zamandan daha fazla ise inanın o insanlar aşkla, zevkle işlerine gidiyorlar. Ve e, bizim yapmamız gereken şey de aslında bu. Bizler e, biliyorsunuz klasik network'ün e, bir mantığıdır. yüz kişinin yapacağı bir işi bir kişinin yapması değil, bir kişinin yapması gereken bir işi yüz kişinin yaparak buradan güzel bir ekip çalışması ile E, güzel bir şekilde e, takım olarak kariyer almak, takım olarak daha iyi yerlere gelmek ve takım olarak güzel kazançlar sağlamak. Eğer biz bunları başarırsak zaten bizler işini aşk ile yapan ve işini sevgiyle yapan insanlar olacağız ve şairin de dediği gibi aşkın kazanamayacağı hiçbir şey yoktur. Ve bize diyoruz ki işimizi aşk ile yaparsak aşkın kazanamayacağı hiçbir iş yoktur. O yüzden bizler bütün yapmış olduğumuz her şeyi sevgiyle, severek ve aşkla yapacağız ki biz kazanan insanlardan olacağız ve moral motivasyonumuzu da sevgiyle yoğuracağız ve sevgiyle yolumuza çıkacağız. Günün her anı, bunu özellikle çok değil bir hafta yaparsak inanın bu yapımıza, karakterimize yansır. Sadece bir hafta günün her anını güler yüzle, neşeyle geçirin. Ben inanıyorum ki geri kalan bütün hayatınız size neşeli ve e, güzel bir şekilde geçecektir. Çünkü kişinin kendi içinden vermiş olduğu motivasyon dıştan gelen motivasyondan çok daha farklıdır. Bununla ilgili şu örneği de verip bu slaytı da geçeceğim. E, yumurta bir e, kümes hayvanının altında ve herhangi bir hayvanın altında olduğu zaman eğer o anne, o tavuk veya o kümes hayvanı o yumurtayı dıştan kırarsa o yumurta bozulur. Ama kişi, e, şimdi özür dilerim, ama anne onu gününe kadar orada belli bir ısıda tutar ve yumurta içten kırılırsa oradan çıkan hayat devam eder. Bizim de yapmamız gereken motivasyonumuz budur. Biz hiçbir zaman dışarıda ne kadar sorun ve sıkıntımız olursa olsun ki özellikle hayatın en zor dönemini yaşıyoruz son dört beş yıldır. Bütün bunlara rağmen yapacağımız her şeyi aşkla, sevgiyle ve muhabbetle yapacağız. Yapmaya da devam ediyoruz inşallah. Evet, şöyle bir <clears throat> görüntü var. Büyük ihtimal İstanbul Boğazı'ndan alınmış bir görüntü. Bu manzarayı kim istemez? Yani böyle güzel geniş bir bahçe, güzel bir yalı, içerisinde gayet güzel büyük bir havuz. Her ne kadar yat veya tekne oraya ait olmasa da en azından denizin kenarında, boğazın serinliğinde güzel bir ev, güzel bir yalı veya güzel bir villa. Bunu sadece insanların düşünmesi bile inanın insanı motive eder. Herkes İstanbul'da oturmuyor. Herkesin Boğaz'da bir hedefi yok. Herkesin e, Boğaz'da bir yalı gibi bir e, zevki olmayabilir ama herkesin içinde yatan kendine göre güzel bir ev hayali muhakkak vardır.
Eğer bizler hayallerimiz ve hedeflerimiz uğrunda bunları gerçekleştirmek için sabah daha erken saatte uyanırken bütün bu hedeflerle uyanırsak, ki kişisel gelişimcilerin çok güzel bir e, tavsiyesi vardır. Bu tür hedefleriniz, hayalleriniz varsa bunları yatak odanıza asın diye. Uyandığınız zaman ilk gözünüze çarpan şey bunlar olsun. Ki sizler bunlar üzerinden geleceğinizi inşa edebilirsiniz diye. Evet e, değerli dostlar, bizler e, bu hedeflerimize ulaşmak için, bizler bu hedeflerimize bir an önce geçebilmek için bizim önümüzde bulunan müthiş ve mükemmel bir iş fırsatı var. Bakın Veltures Global kurulduğundan e, bu yana hemen hemen ilk aylarında ben girdim. İlk giren e, sistemin içerisinde bulunan e, insanlardan biriyim. Gerçekten bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. İncelediğim onlarca network sisteminin kazanç planının hiçbirinde ben şu an her, her ne kadar hedefimiz İstanbul'da e, yalı olmasa da Diyarbakır'da güzel bir villa, Diyarbakır'da güzel rahat bir ev, geniş bir ev olsa da bu hedeflere ulaşabilecek en rahat, en olumlu, en e, iyi giden yol tabiri caizse bütün yollar içerisinde otoban olarak gördüğümüz yol benim için her zaman Veltures Global olmuştur ve ben Veltures Global'ın açmış olduğu bu hedef doğrultusunda kesinlikle hayallerime ulaşacağıma eminim. Evet değerli dostlar, Confucius e, değerli bir düşünür, hatta bir rivayete göre peygamber olduğu söyleniyor. İlk slaytımıza biraz bağlantılı aslında bu sözümüz. Kazanma isteği ve başarıya ulaşma arzusu birleşirse kişisel mükemmelliğin kapısını açar. Değerli dostlar, kişisel mükemmellik çok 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 özel bir şey. Kişisel mükemmellik nedir? Kişisel mükemmellik hiçbir zaman insanın karşısında bulunan hedef ve e, amaçlarını şaşırmaması, hedef ve amaçlarından sapmaması ve bunlara giden yolda en iyi, en güzel, en dürüst yolu kurarak o yol üzerinden bir hedefe gitme, bir e, mücadele verme. Bunu yaparken de asla ve kat'a kendi özünden, kendi benliğinden, kendi doğrularından, ki kendi doğrularından kastım e, herkesin ortak doğruları, doğru olma, dürüst olma ve doğruluk ve dürüstlüğe giden yolda her zaman insanlara yardım etme, insanlara elini tutma ve birlikte omuz omuza, kol kola girerek belli bir hedefe yürüme. Biz bunu yaptığımız zaman zaten kişisel mükemmelliğin kapısını açarız. Bunu söylerken de şöyle bir şey de e, özellikle altını çizmek istiyorum. Network'te biliyoruz ki her yaptığımız iş ekiple yapılır. Eğer biz zaten ekiplerimize bunu e, entegre edebilirsek, ekiplerimiz bunu anlayabilir veya biz bunu anlatabilirsek kişisel mükemmelliğin kapısı zaten açılmış olur. Çünkü biz kendimiz için istediğimizi ekibimizde olan herkes için istemiş oluruz.
İlla first line'ınız, ikinci, üçüncü sıranız olması önemli değil. Sizin ekibinize, sizin adınıza kim varsa herkesin toplu olarak kalkınabileceği, herkesin toplu olarak hedeflerine ulaşabileceği mükemmel bir plan, mükemmel bir proje ve mükemmel bir yol önümüzde var. Ve bizler de bunu yapabilmek için, kişisel mükemmelliğin kapısını açmak için e, Konfüçyüs'ün de dediği gibi kazanma istediği ve başarıyı birleştirmek zorundayız. Çünkü eğer bunlar birleşirse bizler hedeflerimize çok rahat ve güzel bir şekilde ulaşırız. Evet, Joe Girard'ın güzel bir sözü var. Başarıya çıkan asansör bozuk. Bekleyerek zaman kaybetmeyin, adım adım merdivenleri çıkmaya başlayın. Çok önemli bir söz. Bakın değerli dostlar. Asansör bozuk olabilir. Önümüzde sadece yukarıya çıkmak için asansör yok. Merdivenler var. Merdivenleri kullanabiliriz. Peki merdivenleri çıkmak kolay mı? Asla. Kolay değil. Ama bizlerin hedefe ulaşabilmemiz için, üst e, yerlere çıkabilmemiz için binanın yukarısına, tepeye çıkıp zirveye ulaşıp manzarayı daha iyi izleyebilmemiz, terası görebilmemiz için bizlerin ne yapması lazım? Adım adım merdivenleri çıkmaya başlamamız lazım. Ve ilk adımı atan her zaman zirveye çıkmıştır. İlk adımı atan her zaman terasta yerini ayırtmıştır. Bunu da bilerek e, hiçbir zaman önümüzdeki sorun ve sıkıntılardan oluşabilecek bir olumsuzluğu kendi kafamıza takmadan yeni stratejiler belirleyerek, yeni yollar açarak ve önümüze hiçbir zaman hiçbir düşen taşı ve kayayı dert etmeyerek bizler hedeflerimize ulaşmak için çalışacağız. Evet, Stephen Hawking benim çok çok önemsediğim bir insan. Niye bunu slayta aldım? Bir sonraki slayta kendisiyle ilgili bir söz var ve ben Stephen Hawking'i sosyal hayatta da çok kullanırım. Ee, özellikle e, kullandığım bir terim vardır. Hawking bizim memleketimizde olsa ne yapardı? Yani gerçekten sormak istiyorum ama ben genel olarak sorduğumda aldığım cevapları derleyeyim size. Hawking bizde olmuş olsaydı büyük ihtimal evin bir köşesinde e, bakımı yapılmak üzere bekletilen, hayatı yatakta yatalak olarak geçirilen veya fırsatçı bir ailenin eline düşmüşse bu fırsatçı aile tarafından belki de dilendirilen bir insan olacaktı. Ama Hawking dünyanın en ünlü fizikçisi ve Hawking ne diyor biliyor musunuz? Hayat her ne kadar zor görünse de, ki bunu dibine kadar yaşayan bir insan, hayatın en zor olduğunu gören bir insan, boynundan aşağısını kıpırdatamayan bir insan diyor ki, hayat her ne kadar zor görünse de yapabileceğimiz, başarabileceğimiz bir şey mutlaka vardır.
Bakın bu sözü kesinlikle unutmayın ve ben bu söz asla sokağa atılacak, asla yabana atılacak bir söz değil. Çünkü bu sözün sahibi başından aşağısı, boynundan aşağısı komple felç ve etrafındaki insanlar olmazsa hiçbir şekilde hayati e, gereksinimlerini ikame edemeyecek, idame edemeyecek bir insan diye diyor. Hayat ne kadar zor görünse de yapabileceğimiz ve başarabileceğimiz bir şey mutlaka vardır. Ki Hawking sadece yanak kaslarını kullan, e, bu sözü kesinlikle e, yabana atılmamasını istiyorum. Evet, Steve Jobs'un güzel bir sözü. Dünyayı değiştirebilen insanlar buna inanacak kadar deli olanlardır. Evet, dünyayı kim değiştirmek istiyorsa buna inanması lazım. Hayatımızı ne kadar değiştirebiliyorsak buna inanmamız lazım. Eğer biz hayatımızdaki kriterleri değiştirmeyi veya hayatımıza iyi kriterler getirmeyi kafamıza koyduysak inanın bunu yapabiliriz. Çünkü beynin, zihnin yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Zihnin kabul edebileceği her şeyi hayat insanın önüne getirir. Bu yüzden diyoruz ki bir şeye inanırsanız ve bu inandığınız şey dünyayı değiştirmek bile olsa inanın bunu yapabilirsiniz. Ve bu yapılmayacak bir şey değil. Sheldon Cohen'un güzel bir sözü var. Biri size bir şey yapamayacağını söylediğinde belki de size sadece kendi yapamadıklarını söylüyordur. Ben bunu yakın zamanda yaşadım. Bir ilde çok güzel bir organizasyon yapacaktık ve organizasyon yapacağımız kişinin motivesini maalesef yanındakiler düşürdüler. Biz de onu Nisan ayından sonra, yani bayramdan sonrasını ertelemek zorunda kaldık. Ve ben e, şunu özellikle söylüyorum. Etrafımızda bize e, olumsuz olarak gelebilecek ne varsa bu onların fikridir. Bu onların yaşam tarzıdır. Bu asla ve kat'a bizim veya sizin yaşam tarzımız ol, olamaz, olmamalı da. Çünkü biz kendi yapabileceklerimizi söyleyip kendi yapabileceklerimizle yürüyeceğiz. Bizler kendi yapabileceklerimizle yürürsek önümüzde ve karşımızda olacakların hiçbir önemi yoktur. Söylenenlerin hiçbir önemi yoktur. Bununla ilgili meşhur bir fable vardır anlatılan. E, kaplumbağalar sürekli e, bir yarışa giriyorlar. Yarış esnasında tabii bunu farklı tabii olarak söyleyen var, farklı hayvanlar üzerinden söyleyen var. Biz tabii kaplumbağa olarak alalım bunu.
Ve hedefe ulaşma yolunda sürekli etraftakilerin uyarı ve telkinleri ile bir kişi dışında herkes yarıştan kopuyor, yarıştan düşüyor. En son kaplumbağanın biri hedefe ulaşıp da yarışı kazanınca yanına gidiyorlar. Bu kadar olumsuz söyler ve hareketlerden sonra herkes bıraktı, sen niye bırakmadın dedikleri zaman bu kaplumbağa kulağındaki tıkaçları çıkarıp ben bütün her şeye kulaklarımı kapatıp yoluma öyle çıktım der. Evet, biz doğru bildiğimiz hedeflere kulaklarımızı tıkayarak sadece kendi bildiklerimizle yürüyeceğiz. Dışarıdan birilerinin bize yapamayacağını söyleyecekleri şeyler onların fikirleri ve onların iradeleridir. Bizim irademiz, bizler lideriz. Veltures Global'in lider ve lideriçeleri iradeleri dışarıdan motivasyonla bozulamayacak kadar güçlüdür ve bizler yeri geldiği zaman kulaklarımıza tıkaçlarımızı tıkayıp sadece kendi hedef ve e, amaçlarımız doğrultusunda bu hedefe yürüyeceğiz ve bizler yeri geldiği zaman hiç kimseyi dinlemeden tıkaçlarımız kulaklarımızda bile olsa kendimiz için, kendi hayatımızı değiştirmek için gereken neyse yapacağız. Evet, Sokrates'in güzel bir sözü var. Aptal insanlar ise zaten bütün cevaplara sahiptir. Evet, boş ağacın dalları hep dik olur. Ortalama insanlar deneyimlerinden öğrenirler. Çünkü ortalama insanlar yaşayıp e, hani e, yaşadıktan sonra düşüp düşe kalka öğrenirler. Ama zeki insanlar öyle değil. Zeki insanlar herkesten ve her şeyden öğrenirler. Bakın bu çok önemli bir şey. Zeki insanlar hayatın her alanında bir şeyler görürler. Ben bununla ilgili bir örnek vermek istiyorum. Yakın zamanda e, kırsalda bir e, ağaç gördük. Ağacın sadece bir, bir buçuk metrelik bölümü aşırı yontulmuş bir şekilde tornadan geçmiş gibi. Ve sonradan biz e, bunu oradaki bir yaşlıya sorduğumuz zaman buraya yaban hayvanlarının kendini gelip sürttüğünü ve bunu sürtünmeden dolayı ağacın yontularak belli bir inceliğe geldiğini gördük. Evet, bu dahi benim için o esnada aklıma gelen ilk şey şu oldu. Kişi kararlı olarak bilinçsiz bile yapmış olsa bir hareketi, o kararlı olarak yaptığı hareket onun için karakterine ve yansıyacak ve hedefine giden bir yol olacak. Belki o ağacın yontulması bilinçli bir olay değildi ama sürekli yapılan bir hareket olduğu için o ağaç yontuldu. Bunu su ve taş olayında da görürüz. Mermeri hiçbir şey delmez deriz ama suyun düzenli ve sürekli akımı o mermeri deler ve o mermer üzerinde bir e, aşınma yapar. Bu yüzden zeki insanlar herkesten ve her şeyden öğrenirler şiarını her zaman kulağımıza küpe yapacağız.
Ve çok da güzel bir söz. Bardağın yarısının dolu mu boş mu olduğunu tartışan insanlar asla odaklanmaları gereken noktayı kaçırıyorlar. Bardak doldurulabilir. Evet değerli dostlar. Bardağın doldurulabilirliğini bizim tartışmamız lazım. Bardağın ya dolu mu boş mu olduğu hiçbir önemi yok. Biz bu bardağı doldurabiliyorsak, biz bu bardağı dolu olarak hedefe götürebiliyorsak ve bu bardağı doldururken de yanımızdaki diğer ekip arkadaşlarımızla birlikte onların bardakları da dolabiliyorsa zaten mükemmelliği yakalamış ve mükemmel bir şekilde biz hedefimize ulaşmış oluruz. Evet, başlamak için mükemmel olmak zorunda değiliz ama mükemmel olmak için önce başlamalıyız. Evet, bir çiçekle bahar olmaz ama bütün baharlar bir çiçekle başlar. Bunu kesinlikle e, öğrenmemiz, kendimize yazmamız, e, gözümüzün önünde bulundurmamız gereken şey. Mükemmel olmak için başlamalıyız değerli dostlar. İşimizi iyi yerlere götürebilmek için başlamalıyız. İşimizi iyi yerlere götürebilmek için başlayan insanların ellerinden tutmalıyız. Ve o başlayan insanları kendi hedefleri doğrultusunda, herkesin hedefi farklıdır. Bizim hedefimiz farklıdır, onun hedefi farklıdır. O hedefe ulaşacağı neyse, hedefi neyse bizler o hedefe ulaşmaları için ellerinden tutacağız. Ve onlar benim elimi bırak dedikleri zaman bile biz aşkla, sevgiyle onların elini bırakmayacağız. Anlık motivasyon düşüşlerini asla ve asla onlara yansıtmayacağız. Onların anlık motivasyon düşüşlerini de onlardan, onların bunu aşabilmesi için ne gerekiyorsa yapacağız. beş yüz kilometre mi gideceğiz, altı yüz kilometre mi gideceğiz, bin kilometre mi gideceğiz hiç önemli değil. Bizler o ekip arkadaşlarımız, arkadaşlarımızın, ekipteki dostlarımızın tutmuş olduğumuz ellerini bırakmamak için ne gerekiyorsa onları yapacağız. Evet, Albert Einstein'ın da güzel bir sözü. Dünden ders alın, bugün için yaşayın, yarın için umutlu olun. Değerli dostlar, dün yaşadığımız ne varsa kesinlikle analitiğini yapmamız lazım. Bugün yaşadığımız anın değerini bilmemiz lazım. Ama dünden aldığımız ders ve ibretle bugünden görmüş olduğumuz hal neyse bunu yarına umutla taşımamız lazım ki bizler yarınları inşa eden lider ve lideriçeleriz. Bizler insanların hedef ve amaç gayelerine ulaşmaları için onların elini tutan ve onların umutlarını kendi umutlarımızla birleştiren liderler olarak kesinlikle bunu yapmamız lazım. Değerli dostlar, genel sunumum bu kadardı. Ee, burada özellikle altını çizmek istediğim bir şey var.
Ee, hayatımızın içerisinde ne olursa olsun, hayatın getirdiği veya götürdüğü ne olursa olsun, sevdiğimiz insanları kaybedebiliriz, sevdiğimiz işimizi kaybedebiliriz. Hayatın her türlü hali var. İnanın sadece bir hafta içerisinde e, kendi çevremde o kadar olumsuz şeyler gördüm ki. Fakat bütün bunlara rağmen hayat ışığım, hayata bakış açım hiçbir zaman sönmedi. Ve moral motivasyonumu ben hiçbir zaman dışarıda aramadım. Benim moral motivasyonum zaten benim içimde var. Sabah uyanırım ki e, değerli dostlar bilirler. Genelde birçok dostuma ben sabah uyandığım gibi mesaj atarım saat altı buçuk yedilerde. Güzel mesajlar atarım, onları motive edecek mesajlar atarım. Hatta geçen bir mesaj attım bir e, ekibimizdeki bir değerli liderimize. Bana şunu söyledi. Ya dün gece dedi ailemden biri dedi çok kötü bir hastalık geçirdi. Geceyi hastanede geçirdi. Sabah da hastanede gözümü açtım ama o bütün olumsuzluğa rağmen sabah senden gelen mesaj o kadar güzeldi ki sanki ben evimde mükemmel mutlu bir şekilde uyanmış gibi <clears throat> bir halet ruhiyeye büründüm ve o günüm çok güzel geçti. Bunları yapabilmeliyiz değerli dostlar. Biz hem kendi ışığımızı hem de çevremizdekilerin ışığını daha fazla, daha e, aktif bir şekilde yansıtabilmek için ne gerekiyorsa yapacağız. Yapmaya da devam edeceğiz. Ve asla ve asla moral motivasyonumuzu düşürmeyeceğiz. Yüzümüzden güler yüz eksik olmayacak. Çünkü bizler aynayız. Biz gülersek karşımıza olan herkes güler. Şu anda karşımda olanların da güldüğünü görüyorum. İyi ki varsınız, iyi ki gülüyoruz, iyi ki gülüyorsunuz. Teşekkür ediyorum değerli dostlar.
Süleyman Liderim, çok teşekkür ediyoruz. Ee, enerjisi çok yüksek, samimiyeti tamamen içten, kalpten, e, hakikaten kalbimize ışık tuttunuz. Ee, Diyarbakır'dan çok güzel bir sunum oldu. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyoruz size. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum değerli dostlar vakitlerini ayırıp geldikleri için.
Görüşmek üzere.
İnşallah kamplarda yüz yüze, gönül gönüle de buluşmak dileğiyle.
Sağ olun. İnşallah. Arkadaşlar hayırlı akşamlar.
Herkese hayırlı geceler.